Şimdi öncelikle dizi ne demek? Bunu bir hatırlatayım ben size. Dizi şuydu arkadaşlar. Dizi bir fonksiyondu. Nasıl bir fonksiyondu? Tanım <clears throat> kümesi sayma sayıları olan biz fonksiyonlara ne adını veriyorduk? Dizi adını veriyorduk. Bakın tanım kümesi f n artıdan reel sayılara tanımlı olan fonksiyona, biz ne adını veriyorduk? Dizi adını veriyorduk. Dizi dediğimiz muhabbet bu. Tanım kümesi sayma sayıları olan fonksiyonlara sen ne adını veriyorsun? Dizi. Diziyi tabii biz genelde gösterirken F ile göstermiyorduk. Nasıl gösteriyorduk? AN şekliyle ifade ediyorduk. Yani dizinin genel terimiyle ifade ediyordunuz. AN ile. Şu şekilde. Buna da dizinin neyi adını veriyorduk? Genel yazarsam genel terim. Genel terimi ve dizilerde bütün espri genel terime verdiğimiz değerlerle belli oluyordu. Ne yapıyorduk? N yerine 1 yazarak A1'i buluyordunuz. Bu A1 neydi? Dizinin birinci terimi oluyordu. N yerine 2 yazarak işte ne yapıyorduk? Dizinin ikinci terimini bulmuş oluyorduk. Ve bizden hangi terimi istiyorsa her zaman ne yapıyorsunuz? N yerine bu değeri yazıyorsunuz. Dikkat edeceğiniz şey şudur. Bu n yerine yazılan sayılar daima ne olması gerekiyor? Birer sayma sayısı olması gerekiyor. Birer sayma sayısı olması gerekiyordu. Evet, şimdi bunlar çerçevesinde sorumuza bakarsak. Şimdi AP'yi bulmak için bakın bütün olay genel terimle alakalı. O zaman ben ne yapıyorum? Şu n artı 1'in olduğu kısmı yani indisi. Ne yapmam gerekiyor benim? P yapmam gerekiyor. Şimdi ben burayı nasıl P yapabilirim? Hemen şöyle bir kenarda eşitleyelim. N artı 1 P ise n yerine ne yazmam gerekiyormuş buradan? P eksi 1 yazmam gerekiyormuş. Bütün n'leri bakın burada da n var. Yerine ne yazacağım? P eksi 1 yazacağım. Ne gelecektir şimdi burası? A P eşittir. N yerine ne yazıyordunuz? P eksi 1 yazıyordunuz. Ne olacaktır o zaman? 3 çarpı P eksi 1 artı 2 mi olacaktır? Buradan da düzenlersek bu kısmını AP dediğimiz ne olur?
3'ü tek tek dağıttım. 3p eksi 3 artı 2'den eksi 1 diye geliyor burası. Bunu hallettim. B, P artı 1'i istiyor bizden. Yani şu n'in yerine ne yazmam gerekiyor benim şimdi? P artı 1 yazmam gerekiyormuş. Onu da hemen yazalım şöyle. N yerine ne yazacağım? P artı 1 yazacağım. Hepsinde P artı 1 yazarsak B, P artı 1 de şu gelecektir. 2 çarpı n yerine P artı 1 yazıyorsun. Eksi 1. Bunu da düzenliyorum. 2P artı 2 eksi 1'den ne gelir? Artı 1 gelir. Şimdi bu iki ifadeyi, şu iki ifadeyi size ne olarak vermiş? Eşit olarak vermiş. Ben bunları hemen eşitleyeyim o zaman. 3P eksi 1 eşittir 2P artı 1'dir dersin. P de buradan kaç yapacaktır? 2 diye yapar. Güzel. Haydi bakalım hemen. Şimdi bizden A4'ü istiyor. Yani benim n yerine kaç yazmam gerekiyor? 4 yazmam gerekiyor. Şimdi arkadaşlar parçalı bir şekilde vermiş diziyi bize. O zaman 4 2'den büyük müdür küçük müdür? Büyük. Getireceğim burada 4 yazacağım. Ne olacak peki? A4 diyorum. Eşittir diyorum. 4 artı A. Bakın ne olmuş burası? N eksi 1 oluyor. Yani bir eksi 4 eksi 1'den 3'ü bulmamız gerekecek. Şimdi benim şu A3'ü bulmam lazım. Bu sefer n yerine getiriyorum. 3 yazıyorum. 3 2'den büyük olduğu için yine burada yazıyoruz. Ne oluyor o zaman? 3 artı A2 olmuş oluyor burası da. A2'yi bulmam lazım. 2 bu sefer n yerine 2 yazıyorum. 2 bu sefer 2'ye eşitlik var. Burada kullanmam gerekiyor. 2 yazdığınız zaman bu kısım kaç gelmiş oluyor? 6 mı gelmiş oluyor? Hepsini topladığınız zaman 4, 3, 6 daha kaç yapacaktır işlemimizin sonucu? 13 diye yapar. Edirne, evet. Şimdi yapalım. AN dizisini n artı 3 şeklinde tanımlamış. BN dizisini ise 4'ten büyük olduğu zamanlarda n artı 1, 4'ten küçük veya eşit olduğu zamanlarda A, AN şeklinde tanımlamış. B3 ve B5'i istiyor bizden. Şimdi arkadaşlar B3'te başlayayım ben. Şöyle bir kenarıya B3 diyeyim. B3'ü bulmak için n yerine 3 yazmanız gerekiyor. N yerine 3 yazdığımız zaman ne oluyor? A A3'ü bulmam gerekiyor. A3'ü bulacağım. Peki önce şu A3'ü bulalım, içerideki A3'ü. Bu içerideki A3'ünüz kaç yapar? Hemen A dizisine geliyorum. N yerine kaç yazıyorum? 3 yazıyorum. 3 artı 3'ten burası 6 oluyor. Yani aslında senden burada neyi istiyormuş? A6'yı istiyormuş. Peki A6 kaç yapar? Bu sefer A dizisine geldim. N gördüğüm yere 6 yazıyorum. 6 artı 3'ten burası ne yapmış olacaktır? 9 yapacaktır. B5'i bulmamız gerekiyor. B5'i bulalım hemen. 4'ten büyük olduğu için buradakini kullanıyorum, dizinin kuralını. 5 artı 1'den bu da 6 yapmış oluyor. Toplamları da kaç gelecektir buradan? 15 yapar diyoruz. Evet, çözelim birlikte. Şimdi bir AN dizisinin terimleri arasında bize şöyle bir ilişki vermiş. O zaman ben bu ilişkiyi hemen düzenlerim. Nasıl düzenlerim? Büyük olan indisi yalnız bırakarak düzenlerim. Yani AN'yi getiririm, bu tarafa atarım. Ne gelir buradan peki? AN artı 2 AN artı 2 eşittir AN artı 1 artı 2 tane AN şekline gelecektir. Bunu düzenledik bu cepte. Devam ediyorum. Bu dizinin ilk 6 teriminin toplamı 24'tür. Yani bu ne demek? İlk 6 terim toplamı. Yani A1 artı A2 nokta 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 kaça kadar? İlk 6 terim dediği için A6'ya kadar. Bunların toplamını kaç olarak vermiş bize? 24 olarak vermiş. Diyor ki soruda dizinin 8. terimi ikinci teriminden kaç fazladır? Yani A8 A2'den kaç fazladır? Aradaki farkı sormuş oluyor. Soru bizden tam olarak bunu istiyor. Şimdi sorunun istediklerini belirlediğimize göre gelip düzenlemelerimizi yapalım. Şimdi nereden başlayacağım arkadaşlar? Geldim dizinin terimleri arasında şöyle bir ilişki var. O zaman başlıyorum n yerine 1 vererek. N yerine 1 verdiğiniz zaman bu tip hani dizinin terimleri arasında ilişki verdiği zaman size bu tip sorularda şunu yapın. Arada bir ilişki kurmaya çalışın elemanlar arasında. O ilişkiyi gördüğünüz zaman da zaten işler daha da kolaylaşacaktır. N yerine 1 verdim. Ne gelecektir buradan? Burası A3 olur. Eşittir A2 olur. Artı burası ne olacaktır? 2 tane A1 olacaktır. N yerine 2 verdim.
Burası ne oldu bu sefer? 2 artı 2'den A4'ü bulmuş oldum. Eşittir A3 artı ne oldu? 2 tane A2 olmuş oldu. Bir tane daha vereyim. Belki bazı arkadaşlarınız buradan kuralı görmüş olabilirler. Zamanla zaten göremeyenler de dert etmesinler. Zamanla zaten siz de artık terimler arasındaki ilişkileri görmeye başlayacaksınız. 3 verdiğimiz zaman A5 eşittir A4 artı 2 tane A kaç oldu? Şurası 3 oldu. Bakalım Aleyna. Şimdi kaça kadar gitmem gerekiyor bu şekilde? Arkadaşlar bizden 8. terimden 2. terimin farkını istiyor. O zaman benim en son terimim kaç olması gerekiyor? 8 olması gerekiyor. Yani buradaki en büyük kısmın kaç olmasını istiyorum? 8 olmasını istiyorum. O zaman n yerine kaç yazmam gerekiyor 8 olması için? Nokta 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 diyorum. N yerine 6 yazdığımız zaman burası A8 olacaktır. Eşittir A7 artı 2 tane A6 diye gelecektir. Ne yapacağım şimdi peki? Şunu yapacağım hemen. Taraf tarafa toplayacağım. Toplam durumundalar. Taraf tarafa topladığınız zaman buradaki A3 ile bu A3 gitti. A4 ile A4 gitti. Bakın şu çaprazdakiler hep gidiyorlar. Buradaki A7 ile de bu gidecektir. Ne kaldı? Bu sol tarafta şöyle yukarıya yazalım. A8 kaldı. Sağ tarafta ne kaldı? Bakın bu kaldı burada. A2 kaldı. Bir de ne var? Şu sıramız kaldı komple. Arkadaşlar bu sırada da bakın hepsinde ikiler ortak. Ben bunu o zaman şöyle iki parantezinde A1 taraf tarafa topladığımız için artı A2 artı A3 nokta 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 kaça kadar gideceğiz böyle? En son A6 diye yazarım. Soru bizden zaten A8 eksi A2'yi istemiyor muydu? Hemen A2'yi böyle alırım. A8 eksi A2 olur. Burası da zaten ne olmuş oluyor bakın şu kısım. İlk 6 terim toplamı. Onu da bize zaten 24 olarak vermişti soruda. 24 çarpı 2'den kaç gelecektir bu fark? 48 yapar dersiniz. Evet, bir başka sorumuz. Birçok bilgi var arkadaşlar. Soruya geçmeden önce size buradaki bazı şeyler belki yabancı gelmiş olabilir, unutmuş olabilirsiniz. Ben önce onlardan bir bahsedeyim. Öncelikle şu mod 3 ne demek? Mod demek arkadaşlar kalan demek. Yani P sayısının P'nin 3 ile bölümünden kalan.
Bu modun anlamı bu. Kalan demek. Yani eğer diyor ki burada P'nin 3 ile bölümünden kalan 0 ise bunu kullan. İşte P'nin 3 ile bölümünden kalan 1 ise bunu kullan. P'nin 3 ile bölümünden kalan 2 ise bunu kullan. Bu mod dediğim muhabbet bu. Kalan yani. Buraya kadar var mıdır sıkıntı? Yok. Bir de şu sembol var. Bu sembol ne anlama geliyor? Arkadaşlar bu toplam sembolü dediğimiz sembol. Şu toplam sembolü. Şurası toplam sembolümüzün alt sınırı olur. Şurası da işte üst sınırı olur. Mesela 11 olsun. Ve buraya da size dizinizin genel terimini yazar. Mesela ne olsun? 2K artı 1 diyeyim ben. Tamam mı? Şimdi bu sembolü gördüğünüz zaman bu sembol şu demek. Getirin K'yı birden başlayarak yerine yazın demek oluyor. Yani K yerine 1 yazdınız. 2 artı 1'den kaç yapar? 3 yapar. Sonra K yerine 2 yazdınız. 2 kere 2 4, 1 daha 5 yapar. İşte 3 yazdınız. Nereye kadar yazacağım peki? En son bakın buradaki üst sınırınız kaçsa oraya kadar bütün K'ları yerine yazacaksınız sırasıyla. En son K yerine 11 yazdığım zaman ne gelecektir burası? 11 yazdığımda 22 1 daha 23 yapar. Şimdi K'ların anlamı, şu sayıların anlamı bu oluyor. Bu sembolün anlamı da işte bunların hepsini toplayın demek oluyor. Anlaştık mı? Bu sembolün anlamı demek bütün bu sayıları topla demek. Nereden başlamış, nereye kadar gitmiş sayıları belirliyorsunuz. Sonra da bu sayıları topluyorsunuz demek. Şimdi bu açıklamaları yaptık. Soruya bir bakın bakayım. Bulan var mı sorumuzu? Peki birlikte yapalım. Şimdi arkadaşlar bize fonksiyonu bu şekilde tanımlamış ve demiş ki F10, F9, F8 toplamı 76'ymış. Peki gelelim şimdi bunları bulalım. F10'u bulacağım önce. Ne yapmam gerekiyor? P gördüğüm her yere 10 yazmam gerekiyor. Şöyle yazayım. Şimdi şöyle yapalım. F10. Önce şuna bakacağım. P yerine 10 yazacağız değil mi? Soruyorum arkadaşlar. 10'un 3 ile bölümünden kalan nedir? Önce buna bakıyorsun. 10'un 3 ile bölümünden kalan hocam 1'dir. Ha, 10'un 3 ile bölümünden kalan 1 olduğu zaman hangi kuralı kullanmam gerekiyormuş? Bunu kullanmam lazım. O zaman F10'u ben buradan bulacağım. Peki ne olacak F10?
Hemen yazıyorum. Toplam K 1'den 10'a kadar AK artı 1 olacak. Var mıdır burada sorusu olan? Peki 9'a geldim. 9. 3 ile bölümünden kalan kaçtır 9'un? Hemen şöyle 9'u bir kenarda 3'e böldüm. Hocam 9 3'e tam bölünüyor. Kalan 0. O zaman kalan 0 ise bu kuralı kullanmam gerekiyor. F9 diyorum. Nasıl yazacağım? Toplam. K nereden başlıyor? K 1'den başlıyor. Kaça kadar gideceğim? 9'a kadar gideceksin. P'ye kadar gidiyor. A K artı 2. Bunu da yazdık. 8. 8'in 3 ile bölümünden kalan, 8'in 3 ile bölümünden kalan da zaten 2 idi. O zaman F8'i yazabilmem için de bu kuralı kullanmam gerekiyor. Ne oluyor peki bu da? K1'den 8'e kadar AK artı 3 olmuş oluyor. Şimdi bunları buldum, değil mi? Peki bu toplamların anlamı neydi? Toplamları nasıl yazıyorduk biz? Şu K değerini getiriyordum, yerine yazarak başlıyordum. Arkadaşlar burada K yerine 1 yazdınız. Ne olacaktır burası? A3. K yerine 2 yazdınız. A4. K yerine 3 yazdınız. A5. Tamam. Kaça kadar gideceğim bu şekilde? En son 9'a kadar gideceğim. K yerine 9 yazdınız. Nokta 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 diyorum. A11. Bu sembolün anlamı neydi? Bunları topla demekti. Yani size burada bunu vermiş aslında. Peki geldim aşağıya. K yerine kaç yazacağım? 1 yazacağım. K yerine 1 yazdığınız zaman ne geldi? A2. K yerine işte 2 yazdığınız zaman ne geldi? A3. K yerine 3 yazdığınız zaman ne geldi? A4. A5. Nokta nokta kaça kadar gideceğim bununla da en son? 10 yazacağım. Burası da yine A11 olacak. Geldim bu tarafa. K yerine burası da yine 1'den başlıyor. 1 yazdınız. Ne oldu burası? A4. A5. A6. Kaça kadar yazacağım? En son 8 yazdığımız zaman yine A11 olacak. Bunların toplamını vermiş bize. Şimdi <clears throat> bunların toplamını biliyorum. Başka ne vermiş? 2 tane A3 artı A2 16 demiş. Bir de bizden bu toplamı istiyor. Peki bu toplam ne demek? K yerine 4 yazarak başlıyorum. A4, A5, Hatta bir tane daha yazayım. A6. En son kaç yazacağım? Nokta nokta 11 yazacağım. Yani soru bizden ve bunları ne yapmam gerekiyor? Toplam sembolü olduğu için toplamam gerekiyor. Bunların toplamını istiyor. Şu toplamı istiyor bizden. Kolayı var arkadaşlar. A4'ten A11'e kadarki kısma ben bakın buradan buraya kadarki kısma A diyeyim şöyle. Buradan buraya kadarki kısma A dedim. A4 buradan buraya kadarki kısmı A dedim. Ben bu üçünü taraf tarafa topladığım zaman ki ben bunların toplamını biliyorum. F10, F9, F8'in toplamını kaç olarak vermiş? 76 olarak vermiş. Eşittir. Ne olur burası? A3. Bir tane A3 de buradan iki tane A3 gelecektir. Artı bir tane A2 geldi. Bir de ne gelecektir? 3 tane kocaman A'mız gelmeyecek midir? Bu toplamı da vermiş size. Kaç olarak vermiş bunu? 16. Geldiniz diğer tarafa attınız. 3A kaç geldi buradan? 60 mı? A kaç yapacaktır o zaman? A da 20 yapar dersiniz. Bu da böyle bir soruydu. Biraz uzun gibi gözükebilir. Biraz pratik yaptığınız zaman kalmayacak bir şeyiniz kalmaz arkadaşlar. Burada var mıdır sorusu olan? Bu sembolü gördüğünüz zaman, şu sembolü gördüğünüz zaman bunun anlamı toplam. Oradan oraya kadar ki toplam. Bilin yani, bazen karşınıza çıkabilir, haberiniz olsun. Şimdi A1'i vermiş bize. A1 demiş 2. Tamam, bu cepte. Ne yapacağım ben yine? 2019'a kadar tek tek arkadaşlar n'leri yerine yazarak bunu elde edeceğiz. Şimdi tabii tek tek 2019'a kadar gitmeyeceğiz. Yine arada ne bulmam gerekiyor? Bir ilişki kurmam gerekiyor aralarında. A1'i biliyorum. O zaman n yerine 1 vererek başlıyorum. N yerine 1 verdiğiniz zaman burası ne olur? A2 olur. A2 eşittir F. N yerine ne vermiştik? Unutmayın 1 verdik. Burası o zaman ne oluyor? A1 artı 1 olmuş oluyor. Peki ben A1'i zaten biliyorum. A1 kaçtı? 2 idi. 2, 1 daha burası aslında ne olmuş oluyor? F3 olmuş oluyor. Peki F3'ün karşılığını nasıl bulacağım? Bakın bize fonksiyonun grafiğini vermiş. Tablosunu vermiş daha doğrusu. Hemen tabloyu okuyorum. X'ten 3'ü buldum. 3'ün karşılığı kaçmış? 6'ymış. O zaman bunun değeri diyorum 6'dır. Devam ediyorum. N yerine 2 yazıyorum. A3 oluyor. Burası ne oluyor? F A2 artı 1 diye gelmiş oluyor. A2'yi kaç bulmuştuk? A2'yi 6 bulduk. Getiriyorum yerine yazıyorum. 6 bir daha burası ne oluyor? F 7 oluyor. Hemen tablomuza bakıyorum. 7'nin karşılığı kaç? 5. Peki devam ediyorum. N yerine 3 yazıyorum. A4 oluyor. Burası ne oluyor? F A3 artı 1 olmuş oluyor. A3'ü kaç bulduk? A3'ü 5 bulduk. Getiriyorum yerine yazıyorum. Burası ne oluyor? F 6 oluyor. Tabloya bakıyorum. 6'nın karşılığı kaç? 4. Şimdi hocam nereye kadar devam edeceğiz? Şimdi arkadaşlar bu tip sorularda aralarında bir ilişki kurmam lazım. Bunların arasında bir ilişki var mı? Yok şu anlık. Burada yapacağımız şey şu. Belli bir kural yakalamam gerekiyor. Ya da belli bir tekrar yakalayacağım. Tekrar yakalayabilmem için de benim bu terimlerden birini bulmam gerekiyor ekstradan. O yüzden devam edeceğim yani. Uzun lafın kısası. 4 yazıyorum. A5. Ne oluyor A5? <clears throat> F A4 artı 1 olmuş oluyor. A4'ü 4 bulduk. Bir daha burası 4'tü. Bir daha 5 oluyor. Tabloda bakıyorum. 5'in karşılığı 3 oluyor. Hala bakın yakalayamadım. Ne soruymuş ama. Geliyorum. A yerine 5 yazıyorum. N yerine 5 yazıyorum. F A5 artı 1. A5'i kaç bulmuştum? 3 bulmuştum. 3 bir daha burası ne oldu? 4 oldu. F4'ü bulmam gerekiyor. Tabloya bakıyorum. 4'ün karşılığı 2 diyorum ve evet. Artık bakın 2'yi bulduk. Aa bak burada da 2 var. Yani artık bu şu demek olacak. Buradan sonra tekrara giriyor sizin diziniz. Bakın tam şuradan sonra. Çizgimi de çekeyim. Artık buradan sonra tekrar ediyor. Ne olacak bir sonraki mesela? A7 kaçtır diye sorsam hemen bakarsın A7 6'dır dersin. A8 kaçtır da diye sorarsam 5'tir dersin. A9'u sorsam 4'tür. A5'i sorsam 3'tür. Pardon. 9'dan sonra 10 geliyor. A5'e döndük. 10 dediğimiz zaman da ne olacaktır? 3 olacaktır dersiniz. Kaçta bir tekrar ediyorum peki ben? 1, 2, 3, 4, 5. Her beşlide bir tekrar mı etmeye başlıyorum? O zaman işin pratiği şu. Geliyorsunuz arkadaşlar. Her beşlide bir tekrar mı ediyorum? 2019'u 5'e bölüyorsunuz.
Kaç defa var? Önemli değil. Benim için kalan önemli bu. Bu tip sorularda, tekrarlı sorularda her zaman kalana bakacaksınız. Kalanınız kaç geliyor buradan? 4 mü geliyor? O zaman hemen 4. sıraya bakıyorum. 1, 2, 3, 4. 4'ün karşılığı kaçmış? 4'müş diyorum. Ve A 2019'un da 4 olduğunu söylüyorum. Anlaştık mı? Başka bir değer isteseydi daha büyük, yine 5'e bölecektim, kalana bakacaktım. Mesela A 2020 kaçtır? 2020. Hemen 5'e böldüm. 5'e tam bölünür. 5'in katlarında kaç geliyordu arkadaşlar? 3 geliyordu. O zaman A 2020'nin değeri 3'tür dersiniz. Anlaştık mı? Bu tip sorulara da dikkat edin. Tekrar eden sorulara, problemlere. Tekrar ediyorsa kaçta bir tekrar ediyor? Önce bunu bulacağım. Ondan sonra da ne yapıyorum? Tekrar ettiği sayıya bölüyorum. Kalan bize kaçıncı sırada olduğunu söylüyor. Aynısını mesela karmaşık sayılarda da yapmıştık. İ'nin kuvvetlerini bulurken i'nin kuvvetleri her 4'te bir tekrar etmiyor muydu? O yüzden i'nin 4'ten büyük kuvvetlerini ne yapıyorduk? 4'e bölüyorduk. Kalanı bize değeri veriyordu. Aynı muhabbet işte. Değişen bir şey yok. Genel yöntem de bu zaten. Evet, bugünlük burada bitiriyoruz arkadaşlar.